Herkese merhaba arkadaşlar, yine PES oynuyoruz. Bugün Messi ile Ronaldo iki goat'ı böyle bir kadroyu koydum. İkisini de birlikte bir oynatalım dedim. Nasıl yapmışım ya?
Yapmış mıyım?
Ya Ronaldo'nun özelliklerini ben seviyorum şahsen. Yani güzel özellikleri var aslında Ronaldo'nun da biraz ağır bu kartı ya. Bir de çift ayak değil yani, koskoca Ronaldo'yu çift ayak yapmayacaksan kimi çift ayak yapacaksın ya? Ronaldo da bu adam. Bu dizilişi deniyorum bu arada. Yani garip bir diziliş. Bugün bir deneyesim tuttu. Şöyle bireysel talimatları da serisinden göstereyim. 3 defans oynamak isterseniz bu dizilişi yapabilirsiniz böyle. Böyle güzel oluyor. Dün video gelmemesinin nedeni yine Messi Ronaldo şeyini yaptım yani. Aynı videoyu çektim. Ya 4 maç falan girdim. Hepsinde 3. klasman geldi. Videoda artık geçe kaldığı için ben de atmadım videoyu yani. Bu arada çekiliş ne zaman açıklanacak diye soruyorsunuz. Bir hafta içinde açıklarım. Net bir tarih vermiyorum ama bir hafta içinde kesinlikle açıklarım. O zaman siz like atıp abone olduysanız bu kadroyu da kesmeden bir de maça geçelim. Rakip gelince ben de geleceğim. Bu arada 100 like gelsin şu videoya. Kanala etkileşimi dün video atmadığım için düştü. 100 like gelirse çok mutlu olurum. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. İkinci klasmandan geldi. 161 sıralamadan Forza Haynes adlı bir rakip geldi. Şöyle bir form durumuna bakalım. İnşallah ikisi de yükselişte gelmiştir. Yana bakıyor ikisi de. Beckenbauer yükselişte gelmiş bu arada. Onu alalım ya. Kimin yerine alsak Beckenbauer'i? Bence Magalhaes yerine alalım. Magalhaes iyi bir oyuncu ama Magalhaes yerine alsak şimdi iki yol verir. Hatta bek şey yapalım. Şuraya alalım. Böyle güzel olur. Figo'yu da alalım ilk 11 adam yükselişte gelmiş o kadar. Tamam, Wirtz kalsın. Rakibin kadroyu da bakalım 4-2-1-3 dizilişiyle oynuyor. Güzel de bir kadrosu var. Uzun topla kontrolle oynuyor. Şunları da ayarlayalım lan. Ayarsız olmasın. Şurayı Ronaldo'ya attık. Buraya da Saliba değil de Beckenbauer'in kafa vuruşları daha iyi. Hazır verelim. Rakibi çok bekletmeyelim. Hazır geri çekmiş o da. Evet, rakip Cristobal Boniol oynuyor. Dediğimiz gibi uzun topla kontratak Santro'ya başlayacak. Hiç santra taktiği yemek istemiyorum. Kesi'yi geri çekelim. Kesi ne alaka diye soracak olanlar vardır kesinlikle. Kesi'yi seviyorum, bu kartı çok güzel bir kart. Hem defansif özellikleri var hem ofansifte güzel. O yüzden Kesi'yi aldım da olsa. Normalde Pirlo tabii bizim canımız ciğerimiz ama biraz da orada defansif özellikleri de olan hücumcu bir oyuncu istedim. Kesi tam bunun karşılığını veriyor. Şöyle güzel pas şimdi Kesi'ye. Onun pası bir de fizikli ya Kesi. Kötü orada hatalı oynadım bu arada. Fabinho aldın mı? En üstte şimdi Figo. Figo bekledi. Havertz. Tekte önüme almayı düşünmüştüm de olmadı. Magalhaes'in pası şimdi. Kötü, kötü ama Fabinho güzel. Devamında pası Kesi'ye. Kesi güzel pas. Neymar. Kesiniz varsa bu arada kesinlikle oynatabilirsiniz bu kartı. Çok çok güzel bir karttır. Diğer kartları da özel kartları güzel yani. Fabinho güzel girdi araya. Pası da şimdi güzel Figo'ya. Figo'nun pası. Messi. Onun pası. Havertz bekledi şöyle bir. Şurada Messi oynadı. Güzel bir pas Messi'ye. Onun pası Ronaldo. Onun pası Neymar. Neymar. Neymar olmadı. Güzel sıyrıldı ama devamında defans karşıladı şutunu. Şimdi Saliba yolladı terse Neymar'a. Güzel top, güzel kontrol Neymar'dan. Rakip direkt bastı. Şimdi Neymar. Ah be. Neymar'la bu sabah bir çalım atmışım. Buraya koyarım. Çok güzel çalımdı ya.
Bittim çalıma. İki kişiyi birden. Şimdi güzel pas. Messi bekledi. Neymar'a. Neymar'ın pası Messi'ye. Messi. Şöyle bir 2'ye 1. Çok güzel bir 2'ye 1. Ortası Messi'nin. Havertz çok temiz bitirdi. 1-0 oldu. Havertz'i çok beğeniyorum bu arada ya. Ya ben iyi ki Havertz'i almışım diye düşünüyorum. Güzel. Havertz'i beğeniyorum. GF'de çok iş yapıyor. Bir de Havertz'in canla başla bitirişiyle bu sabah öyle bir gol attım ki çok ya beklemediğim bir son vuruş yaptı. Tabii canla başla bitirişin özelliği o yani. Beklenmedik anlarda böyle sürpriz şutlar çıkarabiliyor oyuncular. Çok çok güzel goldü. Yani arkası neredeyse bayağı dönüktü Havertz'in. Zayıf ayağıyla çok temiz bir şut çıkartmıştı. Hiç beklemedim bir anda gelmişti yani. Onu da anlatayım dedim. Anlatmayayım mı hoca? Yani bomboş durayım mı böyle? Maç anlatmayayım yani, böyle konuşmayayım mı? Dırdır falan filan yani.
Falan filan dersin. Çaycı.
Neyse. Haydi Fabinho alır mısın? Biraz fazla boş yaptık mı? Bana mı öyle geldi? Allah kahretsin, yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Beckenbauer. Hoca yapma işte şunu.
Şu kadar taklalık ne var ya?
Bu mu faul?
Yan hakeme gittim, bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor bütün.
Bakalım. Bakıyoruz. Derin analiz. Hoca senin ben kör gözünü
Çarptı abi.
Net topa müdahale. Üstte biraz bir omuz gibi müdahalesi var. Omuza faul mü verdin yani? Şaka gibi ya. Cruyff. İyi bir frikikçidir kendisi. İyi bir frikikçi değildir lan. O kadar iyi mi? Yani. Adam no skill olduğunu anladık biz buradan rakibimizin. Aha, aha. Ya bak atamayacak olsam da turnuva finalinde olsun yine paslı kullanmam ya. Ya şöyle dünya finali falan olsun yine paslı kullanmam lan, ne gerek var? Dene işte. Çok estetik olur yani. Artı 1000 aura. Kaçırırsan da eksi aura yer misin ya? Kaçırırsan eksi 100 aura. Ya ben ne anlatıyorum oğlum bak çok boş yapıyorum ben bugün ya. Biraz enerjiyim. Sabah 6'da kalkınca erkekler. Şimdi Magalhaes. Güzel top bu arada. İndirir garanti. Ama ya, alır mıyız? Alır mıyız? Kesi. Güzel geldi. Etkili geldi. Oo, ters ayak olduğu için tabi orada çok da temiz bitiremedi. Aslında güzel de vurdu ama işte ters ayağı zayıf değil Adriano. Zayıf Adriano, zayıf değil diyorum. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüz var. 1-1 de olabilirdi. 2-1 olabilir. 2-0 falan olabilir miydi? Olamazdı yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlamama göre tabii ben bu analizleri yapıyorum. Şimdi ikinci yarıya biz başlayacağız. Güzel bir santra taktiğiyle golü bulabilirsek çok güzel olur bu arada. Kessi'nin pası. Messi'nin pası olmadı şimdi. Messi'yle şurayı kapatalım. Hadi lan. Figo.
Şuraya. Şöyle. Havertz şut olmadı. Şimdi devamında araya giremedik Figo'yla. Fabinho gayet iyi aldı. Havertz'e. Havertz'in tek topu çok güzel. Güzel bir bağlantı geldi orada Havertz'ten. Şöyle arada oynadı Figo. Ronaldo. Ronaldo. Oo, Ronaldo'ya çok net bir faul geldi. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Ronaldo orada şut fake'ini yaptı. Rakip de hatalı bir kayma bence. Güzel. Hoca Messi. Messi sen ne hep atıyoruz ya? Şu adamı alalım da 93 penaltı kullanır mı Ronaldo hoca? Yapma be hoca, yapma be hoca. Şöyle sola vurduk. Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo terse yatırdı. Ter Stegen herhalde Ter Stegen'di. Tam bakmadım kalecinin ismine de. Çok temiz bir penaltı. Ronaldo zaten penaltıyı da o almıştı. Messi ile hep atıyoruz ya beyler. Messi ile vallahi hep atıyoruz. Biraz da Ronaldo ile atak. Messi zaten efsanemiz. Ya ben Ronaldo'yu bazen böyle sözleşmesini imzalıyorum. Yine salıyorum falan. Yani garibiz biz Ronaldo'yla. Seviyorum Ronaldo'yu ya. Bir aralar çok kullanıyordum da. Oyuna yeni başladığım zamanlar. Yeni başladım ne? E-futbola yeni başladığım zamanlar işte. O zamanlar tabii çok böyle abartı iyi kartlar yoktu forvette. Şimdi Figo'nun pası çok güzel Havertz'e. Havertz bekledi. Şöyle bir Figo'ya. Yalnız Figo da çok büyük oynuyor ya. Yükselişte geldi diye aldık. Vallahi güzel oynuyor. Şu an burada bir hata geldi bizden. Devamında Magalhaes toparladı ama orayı. Şimdi Saliba'nın pası olmadı. Şurayı kapattık Saliba'yla aşağı atabilir. Çok güzel Saliba. Pası Figo'ya. Figo tek. Offside var mı? Olabilir mi? Yok offside. Yerden sert kestik. Havadan gitti Ronaldo. Mükemmel bir kafa vuruşu. 3-0 oldu. Ronaldo kendisinin ikinci golü, takımın üçüncü golünü atıyor. Bak şu çıkmayın işte kardeşim. Ben bir maçta atmak istemiyorum ya. Evet, rakip çıktı arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Ronaldo iki tane tıklattı. Rakip kaçtı diyebiliriz. Bu arada şöyle kanatlara inip yerden duvar kutularından kesince çok güzel goller atılabiliyor. Yani mesela içeride çok bir adamınız yok ve içeri doğru böyle hızlı koşan bir adamınız varsa özellikle ön direğe doğru yerden sert dudak uçuklatanla keserseniz çok rahat gol atabiliyorsunuz. Dediğim gibi çekiliş bir hafta içinde açıklanır. Tam bir net tarih veremiyorum ama bir hafta içinde kesinlikle açıklanır. Ronaldo ile Messi deneyelim dedik bugün. İkisi de gayet oynadı. Havertz de bu arada gayet iyi oynadı. Aldığıma değiyor kesinlikle. 10 maçı var. 6 gol 2 asist. Seviyorum Havertz'le oynamayı. Gayet iyi oynuyor. Yani şu canla başla bitiriş çok etki ediyor yani. Bu video kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.